Alesta'dan herkese merhabalar. Oktay Bahadir ile Hukuk programında Doktor Oktay Bahadir ile tekrar karşınızdayız. Oktay Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, bu seferki konumuz diğerleri kadar içimi acıtan, aslında bir nebze de, e, bana bakan tarafıyla da, e, özelliği olan bir mevzuyu tartışacağız. Ee, ne yazık ki tutsak tutulan, e, kurmay askeri öğrenciler var ve bu, e, herhangi bir suçları ispat edilememesine rağmen, herhangi bir suçları olmamasına rağmen o gün on beş Temmuz günü bazı hususlara iştirak ettikleri iddia edilen ve bununla alakalı da yargılama süreçleri devam edilen ama, e, kendilerini bir türlü ifade edemeyen tutsak kurmay öğrenciler ile ilgili Birleşmiş Milletler İnsan Hakları, e, Komisyonu'nda bir karar çıktı. Doğru söylüyorum değil mi?
Evet, e, şöyle diyelim tam ismiyle Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi Keyfi Tutuklamalara Karşı Çalışma Grubu. Biraz uzunca.
Tamam. Peki bu ilk önce buradan başlayalım. Ha, bunun benim için özel tar-, yapan tarafı neydi onu da söyleyeyim lütfen müsaade ederseniz. Ben iki bin on üç ile iki bin on beş yılları arasında, e, akademide, e, kurmay öğrenciydim ve iki bin on beş yılında mezun oldum. Yani hasbelkader bir hakkım daha vardı. O hakkımı da kazanamayıp bir sonraki hakkımda kazanmış olsaydım belki de şu as-, şu andaki askeri öğrencilerden, tutsak kurmay askeri öğrencilerden bir tanesi de ben olabilirdim. Veya, e, o zaman o dönem içerisinde kara ve havacı askeri öğrenciler akademideyken, e, Deniz Harp Okulu, Deniz Kuvvetleri'nden kurmay askeri öğrenci olarak orada okuyanlar Ankara'da askeri gezi esnasındaydı. Onlar daha önce dönmüş veya onlar, e, o gün orada olmamış olsalardı, gezide olmamış olsalardı o zaman onlar da şu anda bu, e, grubun içerisinde yargılanabileceklerdi. Ne yazık ki böyle bir, e, bir durumdan bahsediyoruz. O yüzden benim için ayrıyetten bir, e, özelliği vardı bu kararın ve bu kararın çıkmasından da çok son derece memnuniyet duyuyorum. O yüzden, e, sizin de teklifiniz üzere bu kararı, e, ku-, e, programımıza gündem yapmaya karar verdik. Şimdi sırayla şöyle başlayalım. Kararı veren Keyfi Tutuklamalar Çalışma Grubu demiştiniz sanırım. Bunun hakkındaki kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Evet.
Bu, e, grup nedir, ne iş yapar?
Ee, Engin Bey, Keyfi Tutuklamalar Çalışma Grubu e, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin bir alt birimi olarak görülebilir. Yani o e, konseyin e, ilk önce e, ismi komisyondu, sonra konsey oldu, onu da hatırlatalım. Onun kararıyla üçer yıllık sürelerle e, görev yapıyor. E, yani e, keyfi tutuklamaların önlenmesi ve bunlarla ilgili e, diğer sorunlara dikkat çekmek amacıyla ve bu sorunlarla ilgilenmek amacıyla kurulmuş bir mekanizma. E, doksan bir yılında faaliyetlerine başlamış. E, yani üç yıllığına seçilen e, toplam beş üyeden e, oluşuyor. Bu beş üyede e, yani dünya beş e, bölgeye e, bölünmüş durumda ve o beş bölgeyi temsilen birer üye bulunuyor. E, yılda üç kez toplanıyor.
E, öncelikli görevi, yani görevlerden bir tanesi ve bizim e, en fazla ilgilendiğimiz ve bize bakan yöne doğru, daha doğru, başka bir ifadeyle doğrudan ulaşabildiğimiz e, görevi keyfi tutuklamalar hakkında bireysel başvurulara bakıyor. Yani kişilerden ya da kişi gruplarından, derneklerden, vakıflardan, e, buna benzer e, insan gruplarından yapılan başvurulara bakıyor. Ayrıca ülkeleri ziyaret ediyorlar, genel görüş bildiriyorlar, tavsiyelerde bulunuyorlar, yıllık raporlar düzenliyorlar ve, bu, ve bunun gibi farklı görevler de mevcut.
Evet. Şimdi e, komisyon hakkında kısa bir özet verdiniz. Aslında de, detaylı da konuşabilirdik ama hızlı hızlı geçmek için çok güzel bir giriş yaptınız. Bu komisyon için verdiği bu karardan bahsedelim biraz daha. Kararın konusu, olay neydi? İç hukukta bu nasıl bir süreç işlendi? Nasıl bir, bu noktaya kadar gelindi? Bu süreç hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Ee, evet, başvurucu e, Cihangir Çenteli e, halen e, cezaevinde hükümlü olarak bulunuyor maalesef. E, tutuklanmadan önce Hava Kuvvetleri'nde e, pilot, e, o, pilot olarak görev yapıyor. E, fakat e, harp, harp, harp akademilerinde kurmay subay olarak görev yapıyor. Yani tutuklandığı an itibariyle son görevi bu.
Evet.
E, yani e, başvurucu yirmi sekiz Eylül iki bin on altı tarihinde açığa alınmış e, ve daha sonrasında ihraç edilmiş. Yani bu şu anlama geliyor. O on beş Temmuz e, tarihinden sonra yaklaşık iki buçuk ay daha görevini devam ediyor.
Evet.
otuz Eylül tarihinde komutanı tarafından on beş Temmuz'da nerede olduğunu ve neler yaptığını açıklamak üzere e, İstanbul'daki, yani son görev yeri olan Harp Akademileri Komutanlığı'na çağrılıyor. Bunun üzerine başvurucu çağrıya icabet, icabet ediyor. E, harp, e, görev yerine gidiyor ve aynı gün orada polisler tarafından gözaltına alınıyor. Gözaltı süresi on iki gün e, sürüyor. E, e, avukat olmadan gözaltındayken zannediyorum dördüncü günde avukat olmadan sorgulanıyor. Ee, evet, ancak beşinci günde bir avukatla görüştürülüyor. Fakat bu avukat da e, baro tarafından atanan bir avukat ve çok kısa ve yüzeysel bir görüşme yapılıyor e, polis e, eşliğinde, polis gözetiminde diyelim. E, başvurucu savcısı, savcı tarafından ifadesi alınmadan doğrudan tutuklamaya sevk ediliyor. E, on bir Ekim e, tarihinde Sulh Ceza Hakimliği'nde sorgusu yapılıyor ve aynı gün tutuklanıyor. Daha sonra Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz dokuzuncu üç yüz dokuz Taksim birinci maddesi, yani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı zorla ortadan kaldırmaya teşebbüs etmek suçundan hakkında dava açılıyor. Ee, yani şunu da ifade edelim burada. E, yani iddianame kendisine ancak dava açıldıktan sonra ve belli bir kısmı, yani kendisiyle ilgili olduğu düşünülen kısımlar sadece tebliğ ediliyor.
Hı hı.
E, yargılama neticesinde müebbet hapis cezasına çarptırılıyor. E, ve İstinaf ve Yargıtay tarafından bu kararın onanması üzerine e, otuz Haziran'da iki bin yirmi bir tarihinde bu karar kesinleşmiş oluyor. Daha sonra başvurucu Birleşmiş Milletler Keyfi Tutuklamalar Çalışma Grubu'na başvurusunu yapıyor. E, burada e, şunu ifade edeyim, yani karardan bir kere şöyle, bu biz e, bugün programda konuştuğumuz şeyler e, karardan anladığımız şeyler. Yani biz dosyaya erişmiş ve biliyor değiliz.
Evet.
Fakat kararda yer verildiği e, ve oradan anladığımız, e, gördüğümüz kadarıyla hem olayları özetleyeceğiz hem de e, kararın içeriğini e, anlatmış olacağız.
Evet.
E, bu, yine bu karardan anladığımız e, üzere e, Türk hükümeti bu başvuruya görüş sunmamış.
Evet.
Çalışma grubu da bunun üzerine şöyle bir not düşüyor. Diyor ki başvurucu tarafından uluslararası hukuk, hukukun ilk bakışta ihlal edildiğine dair bir iddia ortaya konulmuşsa ispat yükü hükümete aittir diyor ve ondan sonra da kararın yani şikayetleri, hak ihlali iddialarını incelemeye geçiyor.
Evet. Ee, burada aslında olayın askeri olarak da konuşabileceğim alanları var ama konumuz hukuk olduğu için o bölüme girmek istemiyorum. Ancak sadece şunu söylemek istiyorum. Ee, buradaki şahıslar orada rütbeli olarak, subay olarak bulunsalar dahi öğrenciler. Yani öğrenci pozisyondalar ve bunun da altını tekrar çizmek istiyorum. Kurmay öğrenciler, henüz kurmay olmamış, kurmay namzeti iki yıllık eğitim sonrasında eğer geçerler ve bitirebilirlerse kurmay olmaya hak kazanacak olan kur-, subaylardan bahsediyoruz. Yani öğrencilerden bahsediyoruz diyerek, e, devamındaki soruma geçeyim ben müsaadenizle. E, olayı hukuki tarafta bırakmaya çalışıyorum. E, çalışma grubu başvurucunun hangi haklarının hangi gerekçelerle ihlal edildiğine karar verdi. Şimdi bu da bu bölüm de çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü, e, bir karar var ama kararda gerekçelerimiz ne?
Evet, Engin Bey, doğrusu e, yani e, ben bu kadar çok e, farklı e, konuda ve bu kadar çok ihlal kararı çıkan e, karar görmedim desem yeridir. Yani çok fazla e, bütün şikayetlerle ilgili e, anladığım kadarıyla karardan ihlal kararı verilmiş.
Evet.
E, ama şöyle bir e, müsaadenizle kabaca bir formüle ederek anlatmaya çalışayım. E, öncelikle e, gözaltı ve tutuklamayla ilgili şikayetler, yani şikayetlerden kastımız daha önce de belirtmiştik, hak ihlali iddialarından kastediyoruz şikayetler e, derken.
Lütfen. Lütfen.
E, önce gözaltı ve tutuklamayla ilgili şikayetleri e, ve buna dair hak ihlali iddialarını ve gerekçeleri e, özetlemeye çalışayım. E, daha sonra da diğer hak ihlali iddiaları şeklinde e, farklı alanlarda da yine ihlaller var. Şimdi e, bunlardan bir tanesi gözaltı ve tutukluluğun denetlenmesi zorunluluğuna ilişkin bir şikayet. E, burada çalışma grubu diyor ki başvurucu hakkındaki gözaltı ve tutuklama kararının tarafsız ve bağımsız bir yargısal makam tarafından etkin bir şekilde denetlenme, denetlenmediği tespit edilmiştir diyor. Bu çerçevede de İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin üçüncü ve dokuzuncu maddelerinin ve Medeni ve Siyasal Haklar Sözleşmesi'nin de dokuzuncu maddesinin ihlal edildiğini tespit ediyor. Devamında e, yöneltilen suçlamalar hakkında bilgilendirme hakkıyla ilgili E, çalışma grubu sözleşmenin dokuzuncu maddesinin ikinci fıkrası gereğince gözaltına alınan herkesin kendisine yöneltilen suçlamalar hakkında derhal bilgilendirilmesi gerektiğini ifade ediyor.
Evet.
Ancak bu gerekliliğin başvurucu hakkında uygulanmadığını tespit ediyor. Tutuklandıktan e, neredeyse bir yıl sonra darbe teşebbüsü gecesi silahlı kuvvetlerine ait binalardan birinde görüldüğü gerekçesiyle gözaltına alındığını öğrenebiliyor başvurucu.
Evet.
Bu bir ihlal gerekçesi olarak not ediliyor. Daha sonra tutukluluğun uzun sürmesi ve periyodik incelemelere tabi, tabi tutulması ile ilgili ihlal kararı var. E, şimdi e, malum tutukluluk otuz günde bir incelenmesi gerekir ve bu kararların tebliğ edilmesi gerekir. Bununla ilgili e, ciddi sorunlar var e, bu somut olayda. Buna, buna dair çalışma grubu diyor ki başvurucunun yaklaşık iki yıl boyunca tutuklu, tutuklu e, kalmıştır. Tutukluluğunun yasal olarak öngörülen şekilde gözden geçirilmemiştir. Alternatif koruma tedbirlerinde de dikkate alınmamıştır. Yani tutukluluk uzun sürmüştür. Fakat e, adli kontrol tedbirleri gibi alternatif e, tedbirlerde hiç e, düşünülmemiş. Bununla ilgili bir karar alınmamış. Bu çerçevede de sözleşmenin dokuzuncu maddesinin yine bu sefer üçüncü fıkrasının ihlal edildiğini tespit ediyor. Devam ediyoruz Engin Bey. E, yakalanan veya gözaltına alınanların derhal hakim önüne çıkarma hakkı ile ilgili bir ihlal kararı var. Bu açıdan çalışma grubu yakalanan ve gözaltına alınan kişilerin kırk sekiz saat içinde hakim önüne çıkarılması gerektiğini, ancak istisnai koşullar altında gecikmenin haklı kabul edilebileceğini ifade ediyor.
Evet.
E, mevcut davada ise başvurucu gözaltına, gözaltına alınmasından ancak on iki gün sonra hakim önüne çıkartılıyor. Yani toplam on iki gün gözaltında kalıyor. E, çalışma grubu böyle bir gecikmenin olağanüstü hal ve derogasyonlarla haklı kabul edilemeyeceğini belirtiliyor. Malum on beş Temmuz sonrasında yirmi Temmuz'da olağanüstü hal ilan edildi. yirmi bir Temmuz'da hem e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi hem de Medeni ve Siyasi Haklar e, e, Sözleşmesi ile ilgili derogasyon, yani sözleşmeyi askıya alma bildiriminde bulundu Türkiye.
Evet.
Fakat çalışma grubu diyor ki bu bunu haklı kılmaz. Çünkü e, öngörülen tedbirlerin ilgili ve orantılı olması gerekir. Bu çerçevede e, hem Avrupa e, hem İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin hem de Medeni ve Siyasal Haklar Sözleşmesi dokuzuncu maddesinin ihlal edildiğine karar veriyor.
Hı hı.
E, bu başlık altındaki son e, ihlal gerekçesi avukat yardımından faydalanma hakkına dair. E, gözaltı kararına karşı etkili bir şekilde itiraz etme hakkının kullanılması için yakalandıkları andan itibaren kişiler kendi seçtikleri bir avukat, avukatın hukuki yardımından yar-, yararlanabilmeleri gerekir. Ancak e, çalışma grubu diyor ki mevcut davada başvurucu yakalanmasından ancak beş gün sonra avukatıyla ilk kez görüşebilmiş.
Evet.
Görüşme sadece otuz saniye sürmüş ve e, başta da ifade ettiğimiz gibi baro tarafından avukata atanan bir avukat, yani C M K avukatı diye uygulamada ifade edilen avukat.
Hı hı. Hı hı.
E, üstelik bu görüşmede polis memurunun gözetimi altında gerçekleşmiştir diyor. Bunları da çalışma grubu dokuzuncu maddenin dördüncü fıkrası kapsamında değerlendiriyor.
E, bütün bu e, hususları göz, e, göz, e, göz önüne alan çalışma grubu başvurucunun keyfi şekilde özgürlüğünden mahrum bırakıldığını hükmediyor. Şimdi ikinci başlığımıza e, müsaadenizle geçelim. Yani gözaltı ve tutuklama dışındaki şikayetler hakkındaki kararlar. Bunlardan bir tanesi e, avukat müvekkil mahremiyetinin ihlal edilmesi. Yani kararda avukat müvekkil gizliliğinin savunma hakkı açısından önemli vurgu yapılıyor. E, çalışma grubuna göre görüşmeler cezaevi idaresinin görüş alanı içerisinde olabilir ancak duyma alanı içinde olmaması gerekir.
Evet.
E, avukat müvekkil arasındaki iletişim gizli kalmalıdır.
Evet.
E, avukat herhangi bir kısıtlama, etki, baskı ya da müdahale olmaksızın müvekkiliyle hukuki e, görüşmelerde bulunabilmesi gerekir. Fakat e, mevcut olayda böyle olmuyor. Başvurucu e, gardiyanlar eşliğinde ve kamera çekimi altında avukatıyla görüşebiliyor. Karşılıklı birbirlerine verdikleri belgeler inceleniyor. Hatta karardan anladığımız kadarıyla bir belgede kaybediliyor. E, dolayısıyla da burada sözleşmenin on dördüncü maddesinin ihlaline e, hükmediyor e, çalışma grubu. Devamında e, cezaevinde aile bireyleri tarafından ziyaret edilme hakkı ile ilgili bir ihlal kararı var. Başvurucu e, cezaevinde ailesiyle görüş, görüştürülmediğinden şikayet ediyor. Bunun üzerine çalışma grubu da e, mahpusların aile bireyleri tarafından ziyaret edilme hakkının ihlal edildiğine hükmediyor. Çok hani çok e, kısa ve doğrudan bir kararla diyelim. E, ondan sonra e, tutukluluğa gerekçe yapılan belgelere erişim hakkı ile ilgili bir ihlal kararı var. Yani çalışma grubu özgürlüğünden mahrum bırakılan her bireyin tutukluluğuyla ilgili belgelere erişim hakkı olduğunu vurguluyor. E, delillere erişim hakkı mutlak olmamakla birlikte delillere erişimi kısıtlamak için meşru nedenler bulunması gerektiğini ve bunun da resmi bir merciler tarafından, yani devlet tarafından ortaya konulması gerektiğini ifade ediyor. Ee, çalışma grubu ses ve görüntülü kayıtların başvurucu aleyhine delil olarak kullanılması ve mahkemenin tanıkları sorgulama hakkını reddetmesi nedeniyle ihlal kararı veriyor. Yani başvurucu aleyhine bir e, ses ve görüntü içeren bir kayıt olduğu söyleniyor. E, fakat bu kendisine verilmiyor. Aynı şekilde e, tanıkları sorgulatma hakkı kullandırılmıyor. E, ondan sonra tutukluluğun uzun sürmesiyle ilgili bir ihlal kararı var. E, mevcut olayda e, başvurucu e, iki yıl boyunca tutuklu kalıyor. E, yani e, çalışma grubu da e, bu e, tutukluluk süresinin, tutuklu yargılanma süresinin e, bu denli uzun sürmesini meşru kılan, haklı kılan bir gerekçe gösterilmediği, gere-, e, gösterilmediğine dayanarak on dördüncü maddenin ihlal ettiğini söylüyor. Son olarak çok e, ilginç bir e, tespit e, ya da cümle var kararda. Bunu daha önce başka kararlarda da e, duymuştuk. E, bu, bu karşılaşmıştık Engin Bey. Fakat burada biraz daha güçlü formüle edilmiş. Bu da şu.
Evet.
Çalışma grubu E, Türkiye'den kendisine son yıllarda çok fazla başvuru sayısı yap-, başvuru yapıldığını ifade ediyor ve bu yapılan başvuruların sayısında önemli bir artış olduğunu ifade ediyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki uluslararası hukukun temel kural-, kurallarına aykırı, yaygın veya sistematik özgürden mahrum, özgürlükten mahrum bırakmalar is-, e, insanlığa karşı suç teşkil edile-, edebilir diyor. E, böyle bir hatırlatmada bulunuyor. Yani çok, e, önemli ve vurucu bir bölge, e, bir cümle esasında. Bunu daha önce de bu, bu ifadeyi kullanmıştı ama burada biraz daha güçlü bir şekilde formüle etmiş. Yani şunu söylüyor, ben bana çok fazla Türkiye'den haksız tutuklulukla ilgili, e, başvuru geliyor son üç yılda özellikle ve bunlar, e, yaygın ve sistematik bir uygulama olduğunu gösteriyor ve bu denli yaygın ve sistematik, e, özgürlükten mahrum bırakma insanlığa karşı suç teşkil edebilir diyor, e, çalışma grubu. Yani Engin Bey, ihlal, e, e, şikayetleri ve ihlal gerekçelerini böyle hızlı bir şekilde, e, toparlayabiliriz ama merak edenler kararın, e, kendisini, e, okuyabilirler. E, daha
Bir de ayrıca elinizde metin olarak varsa aslında biz bunları da videonun altında geçen yaptığımız gibi paylaşabiliriz bu ihlal gerekçeleri ve şeyleri.
evet.
İnsanlar da buradan referans alarak aslında kendi davalarına da kullanabilirler diye düşünüyorum. Bir de diğer tarafı acı...
E,
Ha, buyurun. Lafınızı keser gibi oldu.
e, mutlaka zaten kararlar, e, sitesinde yayınlanıyor. E, linkini atabiliriz. E, Türkçesi de mutlaka, e, kısa sürede çevrilip yayınlanacaktır. E, çevirisinden de, e, istifade edilebilir.
Evet.
E, o anlamda, e, herkesin ulaşımına açık bir karar.
Tamam. Tamam. Ee, burada bir şey daha vurgulamak istiyorum. Ne yazık ki benim eskiye götürdüğünüz, söylediğiniz her şeyi bizzat sadece aile görüşü hariç, e, ben de cezaevi sürecimde tamamen birebir hepsini yaşadım. Gözaltı sürecimle beraber başlayan süreçte hepsini ben de yaşadım. E, ben ve benim gibi olan birçok insana da e, bu karar bir ışık tutacaktır ve kullanıma da açılacaktır diye düşünüyorum. Bunları farklı yollar açacaktır.
Kesin.
Çünkü ortada kararın sonunda söylendiği gibi gerçekten sadece bir kişi, iki kişi, üç kişi için değil ama toplu olarak yapılmış olan bir insanlık suçu var. Ve bu, e, burada altı çizilen en önemli husus da insani değerlerin ve insan olmaktan kaynaklı hakların hiçe sayılması. En önemli hususlardan bir tanesi bu bence. Bu da insanlığın temel, temeli, hukukun esasındaki temeli, e, hukukun temelinin, e, ihraç, e, kullanılmadığını veya göz ardı edildiğini Türkiye'de bir kez daha vurgulamış Birleşmiş Milletler.
Evet.
E, buradan sonrasına gelelim şimdi. Biz bu noktaya kadar getirdik. Aslında bu programı yapmamızın sebebi de şimdi soracağım soru olacak aslında. E, bütün bu kararların çıkması ile birlikte Türkiye'nin yerine getirmesi gereken yükümlülükler bundan sonrası için ne? Bundan öncesi artık geçti. Ama bundan sonrası için artık ne?
E, karar da ihlalleri tespit ettikten sonra e, e, tam da buna yer veriyor aslında çalışma grubu. Öncelikle ilginç bir şey var. Çalışma grubu diyor ki Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştirme fırsatını memnuniyetle karşılayacağını, e, karşılayacağını belirtir diyor. Yani e, aslında Türkiye'ye bir teklifte bulunuyor. E, yani bunu e, olayları incelemek için bir e, bir nevi davet e, davet e, edilme niyetini e, ya da böyle bir e, faaliyet gerçekleştirme niyetini belli etmiş oluyor.
Yerinde inceleyelim diyor.
E, programın başında da belirtmiştik. E, bu da e, çalışma grubu görevleri arasında. E, çalışma grubu Türkiye'ye en son e, iki bin, e, iki bin altı yılında, yani e, top, e, neredeyse on sekiz yıl önce bir e, ziyaret gerçekleştirmiş.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir niyetini belli etmiş oluyor. Bunun dışında çalışma grubu Türk hükümetinden e, şunları talep ediyor.
Hı hı.
Yani bu karar ihlallerden sonra e, yapılması gerekenlerle ilgili. Öncelikle başvurucunun durumunun gecikmeksizin düzeltilmesi ve uluslararası normlara uygun hale getirilmesi için gerekli adımları atmasını istiyor Türk hükümetinden. Daha sonra başvurucunun derhal, derhal serbest bırakılması ve kendisine uluslararası hukuka uygun şekilde tazminat hakkının tanınmasını e, istiyor. Ve e, başvurucunun keyfi olarak özgürlüğünden mahrum bırakılmasını çevreleyen koşulların tam ve bağımsız bir şekilde soruşturulması ve ihlale neden olanlar hakkında gerekli önlemler alınması. Bu da çok ilginç Engin Bey. Yani hem bu sorunu çöz, kökünden çözüyor. Aslında biraz genel tedbirleri al diyor. Sadece bu başvurucuyla ilgili e, ihlal giderilmesi yeterli değil. E, madem böyle yaygın ve sistematik bir sorun var, bunu çözüyor ve sonra da ihlale neden olanlar hakkında gerekli önlemlerin alınması diyor. Buradan ne anlaşılması gerektiğini doğrusu e, net bir şekilde e, kestiremiyoruz ama herhalde sorumlular hakkında, yani bu kararı veren sorumlular hakkında gerekli e, önlemlerin alınması, e, gerekli e, e, artık yapılması gerekenlerin yapılması, onun e, içeriğini e, e, doldurmak da devlete düşüyor zannediyorum.
Evet. Evet.
Son olarak çalışma grubu bu talepler çerçevesinde yapılanlar hakkında, yani karara uyulup uyulmadığı ve neler yapıldığı hakkında altı ay içerisinde kendisine bilgi verilmesini istiyor.
Evet.
Ee, yani e, genel itibariyle ihlalleri tespit ettikten sonra çalışma grubu e, bunların e, bahsettiğimiz bu hususların yerine getirilmesini de e, Türkiye Devleti'nden istemiş oluyor.
Evet. Ya sonuca bağlamış olduğu şeyler hepimizin gönlünden geçen şeyler aslında. Ben diğer taraflarına çok değil ama serbest kalmaları bölümüne, ivedilikle serbest kalmaları bölümüne özellikle e, diliyor ve istiyorum. Çünkü hukukun gereği, e, inandığım hukukun gereği, de, inandığım Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukukunun gereği, öğrendiğimizin gereği bu olması gerekirdi ve hala da olması gerekir diye düşünüyorum. Umarım hatadan bir an önce dönülür. E, peki şimdi şuna gelelim.
Kesin.
Yani bu kararın diğerlerinden farklı kılan tarafı neydi? Bir önemi neydi? Biz niçin bu kararı özellikle şu anda burada tartışır hale geldik ve bu karar bizim için çok önemli bir durum arz ediyor?
E, şimdi çalışma grubunun daha önce kararları oldu. Yine tutuklulukla ilgili oldu. Bahsetmiş olduğum bu insanlığa karşı suç vurgusunu daha önce de yapmıştı. E, bu kararın e, bir kere asker kişilerle ilgili ve, e, e, ve darbe suçlamasıyla, darbeye katılma suçlamasıyla e, o ithama maruz kalarak tutuklanmış ve sonrasında mahkum edilmiş bir kişiyle ilgili, asker kişiyle ilgili bir karar. Daha önce iki bin yirmi bir yılında e, Harp, e, Hava Harp Okulu öğrencisi Din, e, Sakaoğlu kararı vardı. Dinçer Sakaoğlu hakkında bir karar vardı. O karar da oldukça güçlü, e, kapsamlı bir karar. Yani çalışma grubu, grubu beş kategori altında incelemesini yapıyor. Ve o beş kategoriden dördünden ihlal kararı vermişti yine Sakaoğlu kararında. Zaten diğer kategori de e, somut olaya e, hiçbir şekilde uymayan bir e, alan. E, bu karar da aynı şekilde çok güçlü, geniş kapsamlı bir karar.
Hı hı.
Hatta tutuklamanın ötesine giden bir karar. E, bu anlamda e, son derece güçlü, net ifadelerle karar, e, kaleme alınmış e, bir karar. E, yani e, karar e, kendi bizatihi e, kıymetli, önemli. E, fakat aynı zamanda diğer mekanizmalar açısından, yani İnsan Hakları Komitesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi açısından da bir itici güç olacaktır diye düşünüyorum. Bir dayanak olacak çünkü uygulamada böyle. Örneğin Yalçınkaya kararında İnsan Hakları Komitesi'nin e, Alakuş kararına atıf var. Alakuş kararında birçok e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına atıf var. Dolayısıyla uluslararası mekanizmalar birbirlerini olumlu anlamda etkiliyorlar. Bu anlamda da yine bir e, önemli bir yapı taşı olabilir.
Evet.
Bir e, ne diyelim olumlu gelişmeler açısından bir başlangıç noktası e, olabilir ya da yaşananların e, devamı açısından bir güç katabilir. Yani aslında şöyle toparlayabilirim Engin Bey. Yani her ihlal kararı, yani şöyle hani bir benzetme yapacak olursak bir bina yapıyoruz ve her ihlal kararı o binaya koyduğumuz bir tuğladır.
Evet.
Her yeni karar bize yeni bir hareket alanı açar, yeni bir çalışmak için, yeni kararların çıkması için bir güç katar. O anlamda yani bir de belki bunun da ötesinde ya da bunun yanı sıra kişilerin ve benzer durumda olan kişilerin, siz de ifade ettiniz. Yani şimdi şu anda somut konuştuğumuz başvurucunun başına gelenler aslında e, tekil bir olay değil. Maalesef çok yaygın e, bir olay ve en azından bu e, yaşananların, yaşanan hak ihlallerinin e, tespiti ve e, ilan edilmesi, duyurulması noktasında da e, bu kararlar e, önemli bir işlev görüyor diye düşünüyorum.
Evet.
E, o anlamda yine her zamanki gibi e, herkese e, hukuki çerçevede haklarını e, aramalarını, e, mücadeleden vazgeçmemelerini tavsiye edebiliriz.
Ee, umarım o dediğiniz bina en kısa zamanda biter. Ee, umarım hatta yarım kalır. Ee, yarısında kalırız ve her şey bir anda kendiliğinden çözülür. Yeterli tuğla koymuşuzdur diye ümit ediyorum. Daha kat, kat sayımız daha fazla da artmasın istiyorum bir yandan da. Ama diğer taraftan da biz o kutuları koymazsak, o bina bitmezse sanırım, e, hedefe ulaşmamız da biraz zor gözüküyor. Ee, tekrar her seferinde hatırlattığımız gibi programın her sonunda, her seferinin sonunda, her programın sonunda söylediğimiz gibi umarım Türkiye Cumhuriyeti Devleti tekrar bir hukuk devleti olacaktır ve hukuk tekrar yerine geldiğinde de biz bunları artık konuşmaktan konuşmayı bırakıp daha güzel şeyler ve olumlu şeyleri, e, hukuk devletinin gereklerinin yerine geldiğini tekrar konuşur hale geliriz diye ümit ediyorum. Her programda da bunu tekrar tekrar siz de ben de vurgulamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Çok değerli katkılarda bulundunuz, e, ve ümit ediyorum ki bu program, e, bu kararla birlikte farklı kapıları da açar, e, farklı şeylere vesile olur. E, güzel şeyler ve güzel, e, gelişmelere de ilerleyen, ilerleyen zamanlarda gene bu ekranda sizinle beraber, e, konuşuyor, tartışıyor oluruz diye ümit ediyorum. E, ekleyeceğiniz herhangi bir husus var mı bu konu hakkında?
E, hayır, yok Engin Bey. E, dileklerinize gönülden katılıyorum. E, teşekkür ediyorum. E, herkese iyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim tekrar. E, Alesta'da kalın, bizimle kalın. Bize vermiş olduğunuz destek için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Sizin desteklerinizle beraber, sizin moral motivasyon mesajlarınızla beraber biz bu pro-, programları yapmaya devam ediyoruz. E, gönüllülük esaslı ye-, devam ettirdiğimiz bu programlara ve bu, bu, e, kanala, e, sizinle bir sonraki videoda aynı konu hakkında, gene kurmay askeri öğrencilerle ilgili bir konu hakkında devam edeceğiz ve bu konuyu işlemeye de devam etmek istiyoruz. E, tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, bizimle kalın.